Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Barlı Lahikası bir, sayfa yüz yetmişin son bölümü, yüz yetmiş bire doğru. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela geçen mübarek Leyle-i Beratınızı, Berat Kandilini gecenizi ve gelecek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ederiz. Ramazan orucunuzu. Bu sene Berat gecesi Nurcular hakkında çok bereketli ve keramet olduğuna bir emaresini hayretle gördük. Şöyle ki, ben Berat gecesinden az evvel Asâ-yı Musa tashihiyle meşgul iken bir güvercin pencereye geldi, bana baktı, ben dedim müjde mi getirdin, içeriye girdi. Güya eskiden dost idik gibi hiç ürkmedi. Asâ-yı Musa haşiye. Evet biz gözümüzle gördük. Evet Nurettin, evet Mehmet, evet İsmail. Asâ-yı Musa üstüne çıktı, üç saat durdu, ekmek pirinç verdim, yemedi. Ta akşama kaldı, sonra gitti, tekrar geldi. <clears throat> Berat gecesinde ta sabaha kadar yanımda kaldı. Ben yatarken başıma geldi, Allah'a ısmarladık evinden başımı okşadı, sonra çıktı gitti. İkinci gün ben teessüf ederken yine geldi, bir gece daha kaldı. Demek bu mübarek kuş hem Asâ-yı Musa'yı hem beratımızı, beratımızı, serbestliğimizi tebrik etmek istedi. Aziz Sıddık kardeşlerim, Kastamonu Hüsrev ve Süleyman Rüştüsü olan Mehmet Feyzi ve Emin'in üstadlarının Kastamonu'daki hayatının bir tarihçesini hüsnü zannı haddimden çok fazla senalarını tebdil etmeyerek kabulümün sebebi şudur ki, bugünlerde Afyon'un büyük memuru bir çavuşu bana ihanete vasıta yapıp güya teveccüh-i âmmiyi hakkımda kırarak ta bu vilayet Denizli, Isparta gibi nurlara tam sahip çıkmasın ve nurlar parlamasın. Gerçi ben tahammül ettim fakat buranın yeni şakirtlerinin tesirlerinden müteessirdim. Düşünürken Mehmet Feyzi'nin bu samimane ve alimane hürmetkârane mektubu o herifin ve o amirin ihanetlerini yüzlerine vurup hiçe indirerek teessüratımı tam sildi, süpürdü. Binler derece o iki bedbahttan yüksek olan iki nurcunun böyle medih ve hürmetleri onların kanunsuz cevir ve ihanetlerinin aynı zamanda tam tamına tevafuku Feyzi ve Emin'in sadakatlarının bir kerameti olduğuna kanaat ettiğimdir. Kardeşlerim, Şimdi tebeyyün etti ki beni karakola çağırmak, lüzumsuz bahanelerle beni hükümete celbetmekten maksat, ihanet ve halkın nazarında ehemmiyetsizliğim ve bana müttehem vaziyeti vermek için idi. Şimdi tahammülüm kalmadı. Mümkün oldukça bana, mümkün oldukça oraya beni çağırmamak lazımdır. Ceza hakimini görünüz. Bana bir dava vekili tarzında bir adamı bulunuz. Benim bedelime lüzum olsa karakola gitsin. yirmi beş sene münzevi bir adam böyle ihanetkar insanlarla görüşmek işkenceli bir azaptır. Ben sekiz sene Kastamonu'da bir tek defa valinin ısrarıyla yanına ve iki defa da polishaneye gittim. Burada sebepsiz on defadan geçti. Ben daha gidemem. Hem doktordan bir rapor alınız. Yoksa bu şehre maddi ve manevi zarardır. Hüsrev'in müdafaatımda yazılan dört zelzele meselesini tasdik eden bu geceki şiddetli dört defa zelzele, bana ve nurlara ve bu memlekete kat'i bir suikast eseri olarak, hükümet içinde hizmetçime bağırarak bana tahkirkârane, ihanet ve şetmedip git ona söyle diyen ve kaymakanın emri cebrisiyle hasta da olsa buraya getiriniz bekçilere ve jandarmalara emir veren ve Afyon'un perde altındaki büyük memuru, memura dayanan karakol çavuşu, hem Nur şakirtlerinin şevklerine hem Nurların burada yazılmasına hem bana ehemmiyetli sıkıntı vermesinin aynı vakitte böyle burada görülmeyen bu şiddetli zelzelenin gelmesi gösteriyor ki Risale-i Nur bir vesile-i def-i beladır, ta'tile uğradıkça bela fırsat bulup gelir. Nurlara az zamanda çok hizmet eden Mustafa Osman'ın gayet tevazükârane ve mahfiyetkârane mektubu tam onun halisane sadakatini ve ihlasını ispat edip on beş senelik haslarla omuz omuza geldiğini gösterir. Zaten yazdığı Asay Musa mecmuası kuvvetli bir delildir. İşte bu dakikada bunu yazarken yine hafif zelzele başladı. Emirdağ zabıtasıyla bir hasbihal. Hem insaniyet namına istediğim bir hukukuma karşı yapılan, hayretimi mucip acip bir muamelenin sebebi nedir diye bir sualim var. Birincisi, bir seneden beri sakladığım şekvamı vermedim. Şimdi zabıtanın vasıtasıyla Ankara makamatına vermek üzere bir zata gönderdik dedim. Afyon Emniyet Müdürü insaflıdır. Ona da bir suret elden gönderdim.
Ondan istirahatıma dair bir eser beklerken bilakis beni sıkıştıran zatlara yazmış. Bu güzel yazı onun değil, kim yazmışsa tahkik ediniz. Acaba çok kuvvetli ve aynı hakikatle o şekvayı nazara almayıp lüzumsuz, ehemmiyetsiz, zararsız bir yazıyı merak etmek, benim istirahatımı bozmak, bin liraya ehemmiyet vermemek, beş paraya çok ehemmiyet vermek gibi olmaz mı? yüz otuz risalelerden binler nüshaları ayrı ayrı yazılarla üç mahkeme inceden ince tetkikten sonra ve onları medar mesuliyet olmadığı halde kim ona yazıyor diye tahkik ediniz, ediniz demek, yüzünden bir kanun bir maslahat var mı? Bir biçareyi bu bahaneyle karakola çağırmak, endişe vermek ve bilhassa benim ihbarımla istemek ve lüz, ne lüzum var? İşte ben size haber veriyorum. Eğer arzu etsem binler adam yazılarımı yazacaklar. Hem her tarafta millet ve vatan menfaatine yazıyorlar. İkincisi, insaniyet namına sizden isterim ki ta bayrama kadar benim yüzümü dünyaya çevirmeyiniz. Ben sizi düşmedi, düşünmediğim gibi siz dahi beni unutunuz. Bu mübarek aylarda benim gibi dünyadan küsmüş bir biçareyi ahiret zararına ehemmiyetsiz dünya işleriyle meşgul etmeye mecbur etmeyiniz. Bu manidar yeni zelzeleyi merak ettim, kalben dedim. Eğer sair yerlerde bu şiddetle olmuşsa her halükarda Nur şakirtlerine dahi yine bir tecavüz var, saldırı var. Yoksa benim yalnız mektuplarımla alakadardır diye sordum. Dediler yalnız Ankara, Hafif, Afyon ve Eskişehir ve Emirdağ'ında ve en şiddetlisi bu kasabada olmuş. Fakat medarı hayrettir ki dört defa şiddetli olduğu halde hiçbir zarar olmadı. Bunun bir hikmeti budur. Kat'i emir verilmiş ki Said'i cebren hükümete getiriniz. Bekçiler ve bir onbaşı gelmişler. Kapımı kapat, kapamıştım, kilitlemiştim. Onlar demişler biz istifa ederiz. Onun kapısını kırmayacağız. Dönmüşler gitmişler. Demek ki hususi zelzele müdafaatımdaki zelzeler gibi Risale-i Nur'la alakadardır ki bu defa hususi kaldı. Hem şiddetiyle beraber zararsız geçti. Eğer Nur'un buradaki küçücük medresesinin kapısını kırsaydılar, elbette çok, elbette tokat ciddi olacaktı.
Yalnız ihtar için olmayacaktı. Gerçi bu taarruz cüz'i ve hafif idi. Fakat ben gizlemem ki hiç bu defa gibi damarıma dokunmamıştı. Fakat nur ve nurcuların hatır için harika tahammül ettim. Çoğu, çünkü o bedbaht hükümette vazife sandalyesine bana şetmedip hizmetçime der git ona söyle, hükümetin nüfuzunu serseri şahsına mal ederek meydan okumuş ve eski Said'in bende istet kalan damarıma çok ilişti. Fakat fevkalade ehemmiyetli olan sükun ve temkin ve itidal dem ve sabır tahammülün katı lüzumu beni teskin etti. Salisen, marangoz merhum Barlalı harika sadakatlı Mustafa Çavuş'un tam yerine geçen Medrese-i Nuriye'nin tam çalışkan kahramanlarından Marangoz Ahmet'in benim için Sabah'ın Davaraz Dağı'nda berzahi ve uhrevi bir menzil, bir mezar taşı düşmemesi, uhrevi bir menzil, bir mezar düşünmesi ve yazması beni çok sevindirdi ve hazineni ağlattırdı. Aziz Sıddık kardeşlerim, tekrar mübarek Ramazanınızı tebrik ederiz. İki kahraman kardeşim ve mucizatlı Ahmediye'de Aleyhisselam yedi çocuğun bir cihette bir sekizincisi hükmüne geçen Süleyman Rüştü'nün mübarek kerimesinin makineyle Zülfikar'ın mucizatı çalışmasını ve Hüsrev ve Tahir'in şirin ve dikkatli yazılarını teksir etme fevkalade fedakarane deruh, deruhte etmelerini bütün ruhu canımızla onları tebrik ederek şimdiye kadar pek fevkalade nurlar ettikleri kıymetler ve meyvedar sabık hizmetlerine karşı, hizmetlerine karşı Risale-i Nur hesabına binler maşallah ve barikallah ve vefaka kumullah deriz. Haşiye, latif bir tevafuktur ki bir aydan beri burada hiç yağmur gelmiyordu ve kalbimiz dahi malum taarruzdan, nurculara gelen tüyden, nurculara gelen füturdan ağlıyordu. Birden Hüsrev'in iki gün evvel makine müjdesi ve Nazif'in bugün tafsilli mektubu ve makinenin yazısının numunesi elime verildi aynı zamanda ve bana hizmet edenler eski ezanı Muhammed Aleyhisselam okunmaya, okumaya başlaması ve malum çavuşa bana ihanet için emri cebiri veren adam tokat yediğini dedikleri aynı vakitte rahmet yağmuruyla çoktan ağlayan mahzun kalplerimizin büyük ferahlarına ve sevinç ve inşirahlarına tam tamına tevafuk ve tetabuk inşallah bir faali hayırdır. Aziz Sıddık fedakar kardeşlerim.
İnebolu kahramanlarının tebrik mektuplarında iki tevafuk ve ikisi kuşun garip ziyaretleri ve iki kuşun garip ziyaretleri çok manidardır. Evet, benim bir tek mektubumu yazan bir tek adamın hükümetçe araştırılması ve ehemmiyetle bakılması taziki zamanında şahsımdan binler derece daha ziyade konuşan ve tesirli ders veren Risale-i Nur'un Zülfikar Mucizat'ın Risale-i Nur'un Zülfikarı, Mucizat'ın bin nüshaları ve bin dille ve binler mektuplarıyla, mektubatıyla şimdiye kadar çok rakipleri bulunan ve takip edilen ve mümaşata tenezzül edemeyen Ahmet Nazif'in kalemiyle serbest ve mümanaatı görmeden yazılmasına değil yalnız kuşlar, belki melekler ve ruhaniler de bir kısım temessül edip bu harika muvaffakiyeti tebrik etseler yine çok değil. Biz dahi o küçük Isparta kahramanlarına binler barakallah ve maşallah ve veffakakümullah deriz. Bütün ruhu canımızla. Onları tebrik ederiz ve bu pek büyük vazife, vazifede ihtiyat ve dikkatin lüzumunu ihtar ederiz. İnebolu civarında bulunan ve nurlara güzel kalemle çok hizmet eden kardeşlerimizden Mehmet Zekeriya'nın bir mektubunu aldım. Endişelerimi izale edip beni mesrur eyledi. Şimdi nurların bir vazifesi olan çocuklara Kur'an okumak, okutmak ve iman derslerini vermek hizmetiyle meşgul olduğunu yazıyor. Ona yazınız ki bu hizmetin aynen eskiden nurlara çalışmanız gibi kıymetlidir. Hem senin yazdığın kesretli risaleler senin bedenine nurların neşrine hizmet ederler. Merak etmesin, o eski, o eski makamını muhafaza ediyor. Bugünlerde rahatsızlık için Evrad-ı Bahaiye'yi, Evrad-ı Kutsiye'yi ezber değil, kitaba bakarak okudum. Ahirinde ittihamı Bahaiye olan hatimesini bilemediğimden eskiden beri okumuyordum. Haydi bu defa bunu da okuyayım dedim. Gördüm ki bir sayfada ve uzun altı buçuk satırında dokuz defa nur nur kelimeleri. Kat'i kanaatim geldi ki Şah-ı Nakşibend, Gavs-ı Azam gibi Şah-ı Nakşibend, Gavs-ı Azam gibi Umum Risale-i Nur ve Kutsi hizmetini keşfen müşahede edip tahsinkârına haber vererek ona işaretler ediyor. Ben de yalnız o altı satırı ve baştaki satırı ve ahirdeki satırı ile dokuz senelik Bahaiye virdime, Evrak-ı Kutsiye virdime, o meleklerin nurların inşarına muavenetleri niyetiyle ilhak eyledim.
Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Isparta'nın acip yangınında musibetzedelerin elemlerine ben cidden iştirak ediyorum, iştirak ediyorum. Çünkü müteaddit vecihle ben Ispartalı olduğum gibi o mübarek şehir taşıyla toprağıyla nazarında çok ehemmiyeti var ve Nurların Camiül Eseri ve Medresetü Zehrası'nın merkezi hükmündedir. Benim tarafımdan o musibetzedelere deyiniz ki, nas-ı hadisle böyle musibetlerde ehli imanın zayi olan malları tam sadaka hükmündedir. Hususan bu zamanda yüz sadaka kadar o fani malları baki ve daha çok ebedi mallara inkılap ederler. Onun için sabır içinde bir cihette şükretmek gerektir. İnşallah dünyada dahi o kefareti zunub olan zayiatın yerinde Erhamür Rahim'in ihsan eder. Geçmiş olsun, başınız sağ olsun, faydasız merak etmeniz deyiniz. Saniyen, bu çeşiti kazaların bir sebebi beşerin, insanlığın çirkin bir hatası bulunmasından, bu Ramazan-ı Şerif'in hürmetini ve kıymetini muhafaza etmek ve nurları himaye etmeye, her yerden ziyade nurların menba, kaynağı ve medresesi olan Isparta borçludur ve vazifesidir. Ve sefahetlere karşı şair İslamiye'yi, İslamiyet kural ve kaidelerini muhafaza etmekte mükelleftir. Hem mesela levlâke levlâke lema halaktul eflâk beyanında, evet müthiş bir söz bu. Sen olmasaydın ben alemleri yaratmazdım diye hitap ediyor Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a. Levlâke levlâke lema halaktul eflâk beyanında bu hitap zahiren Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a müteveccih ise de zımnen hayata ve zevil hayata racidir. Fıkrası tadile muhtaçtır. Çünkü külli hakikatı Muhammedi Aleyhisselam hem hayatın hayatı, hem kainatın hayatı, hem İsmi Azam'ın tecelli azamının mazharı ve bütün ziruhların nuru ve kainatın çekirdeği aslisi ve gaye hilkati ve meyve ekmeli olmasından o hitabı doğrudan doğruya ona bakar, sonra hayata ve şuura ve ubudiyete onun hesabına nazar eder. Hem mesela felsefeye temas eden bazı cümleler mürûrü zamanla kabuk bağlamış, sonra toprağa inkılap etmiş, sonra nebatat usulü gelmiş, sonra hayvanat vücuda gelmiş gibi tabirler icat ve hilkat-ı ilahi noktasında felsefidir ki Risale-i Nur'un sanat ve icadı ilahi cihetindeki beyanatına münasip düşmüyor.
Kardeşim Abdülmecid, her neyse bu küçük kusurla beraber sen haşir hakkında Nur'un emsalsiz hüccetlerinden tam ve mükemmel bir ders alıp eski Said'in mümtaz bir şekilde olduğunu olduğun için olduğun gibi inşallah Risale-i Nur'un dahi mükemmel bir şekilde dikkatli bir muallimi, öğretmen olacağına kuvvetli bir hüccettir. Ben müsait bir vakitte bazı kelimeleri ya ıslah veya tadil ederek haşir meselesine bir, bir izahlı haşiye namında layıkaya derc etmek için senin gibi Nur'dan tam ders alanlara göndereceğim. Sen evlatlarınla beraber başta Fuat her gün dualarımda ve manevi yanımda bulunuyorsunuz ve senin şimdi vazifeyi resmiye cihetiyle çocuklara Kur'an'ı Azimüşşan okutmanı bütün ruhu canımla tebrik ediyorum. Bin barikallah derim. Hem civarınızda hem memlekette bütün dost ve akrabalara selam ve tebliğ ediniz. Selamımı tebliğ ediniz. <clears throat> Şimdi Zülfikar, Mucizat ve Asay Musa mecmuaları, Risale-i Nur'un eserleri, teksir makinesiyle iki merkezde tab edilmesinden, baskısının yapılmasından, sen bütün kuvvetinle ve tasih cihetinde güzel kaleminle ve dikkatli ilminle tam alakadar ol. Kardeşiniz, Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi. Evet. Sayfa yüz yetmiş altının son bölümünde kaldık, yüz yetmiş yediye doğru. Başka bir bölümde, başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah razı olsun. El Fatiha.